Çarpışmaya son 10 saniye.
Bu muhtemelen dünyanın sonu.
9,
Bunu yapabilirim. Tamamen hazırım.
8,
Unutma, bu işte sadece tek bir şansımız var.
7, 6,
Yo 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 yo, bu doğru olamaz.
5, 4,
Neden geri dönmüyor ki?
3, 2, 1.
Ben? Nereye gitti o?
Hiçbir fikrim yok.
Sevdiklerin için uzayın derinliklerine gidip kendi hayatını riske atmaya gönüllüsün.
Ailemi kurtarmak için her şeyi yapacağım.
Uzay kostümü çok havalı değil mi?
Öyle ya da böyle bizimle geliyorsun.
Kurtaracağım koca bir gezegen var.
Ah, neden hep dokunaçlar olur ki?
Evrenin tehlikede olduğunu söylememe de gerek yok.
Kesinlikle öyle.
Bunlar gerçek olamaz.
Kahraman sen değil misin yahu?
Her şey yolunda mı? Vilgax muhtemelen dünyada ve bir an önce gitmezsem ailemin canı yanacak.
Vilgax. Bu galaksideki en korkunç savaş yanlısı birinin tasarısıydı.
Merhaba ahbap. Uzun zaman oldu.
Ben durdurulamazım.
Ben 10 Evrene Karşı filmi televizyonda ilk kez 10 Ekim Cumartesi saat 10'da Cartoon Network'te. Tekrarı 11 Ekim saat 10'da Cartoon Network Türkiye YouTube kanalında.